Geldin sen?
Buraya.
Ne o?
Küçük. Domates.
Domates mi?
Küçük küçük.
Domates tarlasında mısın sen?
Aha, bu küçük.
Senin gibi.
Hı.
Hadi at ağzına onu.
O be. Ben bunu daha kusmuyorum.
Sevmiyor musun sen domates?
Sevmiyorum.
Ama büyümen için domates yemelisin.
Zaten süt var. Büyük.
O zaman büyük domates kopartalım ama kırmızı renk olsun. Sarı renk olmasın. İlerle istersen biraz Yılmaz Kerem.
Hadi sen de gel.
Ben geliyorum, senin arkandayım.
Burada domates var. Ay.
Bas bas, korkma. Bir şey olmaz.
Burada.
Düzelt onu. Evet. Bak bu tarafa. Evet bak bak bak. Burada kırmızı bir domates var. Bas buraya boşluğa Yılmaz Kerem. Onun yanına ilerle. Evet git oraya.
Burada da yeşil domates var.
Yeşilleri değil kırmızıları kopartmalısın. Hadi kopar bakayım onu, kırmızı renk olanı.
Tamam. Domates. Biraz tamam.
Domates kopartırken biber mi yiyorsun sen? Ama bak daha bunlar olmamış. Bak bak şurada var bir tane kırmızı renk. Onu alır mısın Yılmaz Kerem?
Tamam.
Evet kopar onu.
Nerede? Burada.
Evet o. Dikkat et. Evet aferin.
Kopardım ay.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bak burada başka bir şeyler var Yılmaz Kerem. Bunlar ne? Bak Hayır hayır hayır.
Bunlar da domates.
Domateslerden bahsetmiyorum. Bu tarafta ne var? Bamya mı var yoksa?
Bamya.
Evet, onun arkasında da mısırlar var.
Ay.
Hadi şimdi çıkalım buradan. Dikkatli bir şekilde domateslere zarar vermeyelim.
Şuraya bamya.
El sallar mısın bize Yılmaz Kerem?
Arkadaşlar bye bye.
Bay bay.